Merhaba arkadaşlar. Bu bitki biberiye bitkisi. Geleneksel baharatlar arasında yer alıyor. Yeşil renkli olan bitkinin çok güzel kokusu var. Aynı zamanda çay olarak da kullanılıyor. Ee, baharat olarak da tavuk kızartırken, et kızartırken aroma versin diye içine atılan e, bitki. Sağlık açısından da birbirinden farklı faydaları var. Biberiye yağı da özellikle cilt sağlığı için tercih ediliyor. Biberiyenin kokusunun yanı sıra içinde vitaminler, mineraller bulundurur. İbrahim Saraçoğlu da sık sık faydalarını, çayını anlatır. Orta derecede ve hafif derecede migren varsa bir tutam biberiye bitkisini, yani bir tutam beş altı grama denk geliyor, kaynatıp sabah akşam tüketilebilir diye e, tavsiye ediyor İbrahim Saraçoğlu. E, bu kaynatma süresi de yedi dakika ya da dokuz dakika arasında. Sindirim sistemi için oldukça faydalıdır. İltihap giderici özelliği bulunduğu için hazımsızlık, ülser ve mide sorunları yaşayan kişiler kullanabilir. E, sinir sistemine iyi gelir. Alzheimer hastaları için iyi gelir. E, faranjitiniz varsa iyi gelir. Boğaz enfeksiyonunuz varsa ve gribe karşı koruyucu etkisi vardır. Cilt hücrelerini yenilemeye yardımcı olur. E, cilt lekelerine, yaşlanmalara, cilt, cildi yatıştırıcı etkisi vardır. Biberiye şifalı bir bitkidir fakat fazla kullanımı da olumsuz sonuçlara yol açabilir. E, o yüzden kronik rahatsızlığınız varsa e, fazla kullanmayın, doktorunuza başvurun ve e, bu bitkiden mutlaka balkonunuzda da küçük bir saksıda yetiştirebilirsiniz. Mutlaka faydalanın. Çok güzel bir bitki.